Diliyorum.
Evet.
Hayırlı olmasını diliyorum. Gazeteler gerçekten toplumların e, haber alma, e, meselelere dahil olma, meselelere çözüm bulma adına büyük emeği olan bir kesimi.
Evet.
Sizler de bu güzel görevi yapıyorsunuz. Ben hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Özellikle de e, Emniyet Müdürü ve Jandarma Komutanı arkadaşlarımızla da beraber geldik. Bu süreçte, pandemi sürecinde gerçekten bizlere verdiğiniz desteğe, e, konularda bizlere gösterdiğiniz yardıma, vatandaşlarımızın uyarılmasında, vatandaşlarımızın bazı konularda bilgisinin artırılmasına verdiğiniz destek için de ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten Polatlı'da görebildiğimiz kadarıyla hem vatandaşlarımız bu konuda hassasiyet gösteriyor, hem sizler hem bütün kamu kurum kuruluşlarımız pandemi döneminde şu anda da oldukça iyi bir durumdayız. Ama istiyoruz ki bu tamamen bitsin, sıfırlansın. E, bu belayı hep beraber def edelim.
İnşallah.
Ben bu manada da verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. Yani inşallah bundan sonra da yine hep beraber tabii Polatlı'mızın menfaatine, Polatlı'mızın faydasına olan ne varsa beraber çalışmasını yapacağız. Ee, inşallah hep beraber Polatlı'mız için yapılacak her konuda fikir teatisinde de bulunalım istiyoruz. Beraber çalışalım istiyoruz. Ben tekrar sizler vesilesiyle, derneğiniz vesilesiyle bütün çalışan gazetecilerimizin gününü kutluyorum. Allah sizlere kolaylık versin diliyorum. Ee, dediğim gibi Polatlı'da hakikaten güzel bir e, pandemi döneminde şu ana kadar süreç yürüttük.
Evet.
Yine diğer konularda da sağ olun. Sizler de bize Polatlı'nın menfaatine olan, Polatlı'nın faydasına olan, Polatlı için güzel olan her konuda destek verdiniz. Muhakkak ki eksikler olacaktır. Muhakkak ki yanlışlar olacaktır. Onların da düzeltilmesinde yine beraber çalışıyoruz.
Evet.
Bu manada da ben sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.